Efendim size daha öncesinde yola çıkmadan ee, Kymco'nun uygulamasından bahsetmek istiyorum. Nodo, Nodi. Artık siz hangisini seviyorsanız güzel bir aplikasyon yapmışlar. Ve ekrandaki e, şu bölüm tamamen bununla alakalı. Buradan efendim gösterge tablosunu kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Renk ve bilgi olarak hava durumu ekleyebiliyorsunuz. Hız göstergesi, pusula ve en önemlisi navigasyon koyabiliyorsunuz. Buradan gideceğiniz konumu seçip efendim ben işte şuraya gideceğim dediğiniz zaman güzergahı iptal et diyelim. Önceki güzergahı iptal edelim. Efendim buradan Pendik gücü spor tesisleri dediğiniz zaman buradan da onayladığınız zaman burada navigasyonu size gösteriyor. Şuradan sağa dönün, sola dönün diye. Yolda oldukça kullanışlı, bunu söylemeliyim. Test esnasında gideceğim adresleri hep bu Kymco'nun navigasyonuyla buldum. Önce bir haritayı indirmeniz gerekiyor internetten. Güzel detay. Buradan da efendim onaylama, diğer ekranlara geçme işlerini yapabiliyorsunuz. Efendim işte hava durumunu gösteriyor. Hız göstergesi ve burada kendinize bir galeri oluşturabiliyorsunuz. Fotoğraflarınızı <laughs> atabiliyorsunuz. Bu da benim Eymen'le fotoğrafım mesela. Buraya galerinizdeki fotoğrafları atıp aynı zamanda bu Nodo, Nodi uygulamasıyla böyle bir sosyal ağ gibi geçtiğiniz rotaları, fotoğraflarınızı paylaşabiliyorsunuz. Gerçekten güzel düşünülmüş bir detay. Gene de çok ekran sevmediğim halde gene de kullandım biraz ama çok da detaylı bahsetmek istemiyorum. Zaten alıcıysanız siz zaten çok kolay bir şekilde bir günde adapte olabilirsiniz. Ayrıca ekranda efendim buradaki tuş vasıtasıyla normal buradaki bilgi ekranına efendim işte anlık tüketimi, akü voltajına falan da geçiş yapabiliyorsunuz. Yok ben Nodi'ye geçeceğim dediğin zaman da şu switch'i kapatıp buna dönebiliyorsunuz. Basit, kullanımı oldukça basit. T C S tuşunuz var. Gündüz L E D'i, işte efendime söyleyeyim kısa uzun far muhabbeti var. Selektör var. Bu tuşlar vesaireler hepsi yerli yerinde ve evrensel, gayet güzel. Ee, tur camı üst modda. Durduğu yerde hafif titreşim var ama bunu bir scooter için çok normal karşılıyorum. Yola çıktığınızda size çok fazla titreşim hissettirmiyor. Ee, neyle kıyaslıyorsun diye soracak olursanız e, sınıfı itibariyle genelde gelen sorular da X-Max dört yüz üzerinden olmuştu. Abi X-Max dört yüzden hızlı mı, iyi mi, işte konforlu mu falan filan. Şimdi efendim ağırlık olarak, kütle olarak X-Max dört yüzden birkaç kilo hafif. Bu güzel detay çünkü genelde insanlar X-Max dört yüzün ağırlığından şikayet ederdi. X-Max dört yüzden bana kullanımı hafif, kıvrak, evirmesi, çevirmesi daha kolay geldi. Bunu söylemeliyim. Zaten kitabi bilgiler de bunu söylüyor. Ee, aynı zamanda gidiş olarak da gene X-Max dört yüzden bir tık böyle bir iki beygir daha gazlı, daha kuvvetli gidiyor.
Yani iş son sürate geldiğinde yüz elli sekiz yüz altmışları görebildik. Ee, tabi düzde hızlanırken yüz kırk beşe kadar böyle zıpkın gibi gidip ondan sonra ivmelenmesi, e, biraz yavaşlıyor. Bunu da söylemeliyim. Ee, ama genel intibada X-Max dört yüze rakip olur mu? Olur. Hele ki X-Max dört yüz şu aralar Türkiye'ye gelmiyorken X-Max dört yüzün yerine iyi bir seçenek olabilir. E, fiyatı da normalde, e, ben bunu geçen hafta teste aldığımda iki yüz bin lirayken bugün açıklanan listelerle iki yüz on bin T L'ye gelmiş. Bu da, e, ülkemizin güzide ekonomisiyle birlikte karşımıza çıkan tablolardan biri. E, neyse, siyasi ekonomik konulara çok girmeyeceğim. Bu bir yargı videosu değil. Burada motoru inceliyoruz. Motordan bahsediyoruz. Motorun konforuyla alakalı söylemem gereken bir şeyler varsa da şu an sesimin titreşiminden az çok anlayabiliyorsunuzdur. Motor öyle üst düzey şehir içi scooter gibi konforlu değil. Çünkü bu da aynı X-Max ailesi gibi, e, sport scooter efendim. dört yüz S diye geçiyor zaten. Dolayısıyla amortisör yapısı sistemi biraz daha böyle gazlamaya, viraj dönmeye yönelik yapılmış. Ha bu ne kadar gerekli, insanların ne kadar aradığı bir şey bilmiyorum açıkçası ama, e, bunu isteyen bir sınıf var abi. Güzel viraj dönen, işte böyle bıçkın, işte hızlı giden, iyi duran, scooter seven insanlar var. Zaten Türkiye'de X-Max'in bu kadar satıyor olmasının sebeplerinden biri de bu. Ee, artık tasarımı mı dersiniz yoksa böyle iyi gidişi virajı mı dersiniz bilmiyorum. Açıkçası benim bir scooter'dan beklentim bu yönde değil. Bana sevdim mi diye sorarsanız sevdim ama beni rahat ettirmedi. Yani şehir içinde benim beklentimi karşılamadı. Çünkü ben scooter'a bindiğimde, bindiğimde abi A noktasından B noktasına çok konforlu bir şekilde gitmek istiyorum. Bir scooter'dan benim beklediğim bu. Çok iyi viraj dönüyor olması benim için bir etken değil. Yani ben bir scooter'ı viraj dönmek için almıyorum ki. Viraj yapmak için efendim Şile'ye giderim, Ağva'ya giderim, gazlarım diye almıyorum ki abi. Ama, e, bunu isteyen insanlara da tabii ki saygımız bu yönde sonsuz. Yani insanlar böyle gaza açıp bıçkın bıçkın gitmek istiyor. Çünkü gaza açtığınızda motor gidelim, kalk gidelim abi diyor yani. Bunu hissediyorsunuz. Viraja yattığınızda motor size sonuç veriyor. Kafalarda gezme tozma yok. Dün bizim Elmalı tünelinde yüz yirmi beş yüz otuzla böyle viraj dönmek mümkün oldu. Biraz hızlı girdim, dışarı doğru açıldım. Ee, üzerinde, e, gelen lastikler çok efektif değil. Bunu söylemeliyim. Üzerinde Kenda marka böyle Yani işte kuru da gideri var diyebileceğimiz ama ıslakta kesinlikle tavs- tavsiye etmediğim, eğer kış sürüşleri yapmayı düşünüyorsanız mutlaka ve mutlaka daha iyi bir lastiğe geçmenizi önerdiğim bir lastik var. Ee, ama yaz havalarında işte biraz da temkinli giderseniz sizi e, hizmet edecektir. Frenlerine gelecek olursak üzerindeki frenler güzel çalışıyor. Ön arka A B S fren attığın zaman sana sonuç veriyor. Böyle ısırma hissini kulaklarınızla bile duyuyorsunuz. Fakat üzerinde tabii ki iyi bir lastik olmadığı için bu da frenleme üzerinde size acaba mı yetersiz mi dedirtiyor. Bunu da hissediyorsunuz. Muhtemelen üzerine Michelin ya da Pirelli güzel bir lastik attığınızda çok daha iyi frenleme alacağınızdan ben şahsen eminim. Ee, şöyle önden arkaya doğru bahsedelim biraz. Genel dinamiklerinden bahsettiğime göre işte gidiş dedik, dedik, duruş dedik, viraj dedik. Bunlar hepsi güzel cereyan ediyor. Güzel sonuç veriyor. Ee, sevmediğim yönlerine en sonda geleceğim. E, tur camı yeterli. Başta da demiştim. Yani biraz daha uzun olsa mı acaba demiyorsunuz. Ee, öne arkaya aşağı yukarı hareket ettirmek için durduğunuz yerde mandalı çekmek suretiyle cama da hükmedebiliyorsunuz efendim. Ee, aynalar çok güzel. Arkayı çok güzel gösteriyor. Omzumu, kollarımı, sırtımı seyretmiyorum. Ee, malzeme kalitesi iyi dedik. Manetler ayarlı dedik. Efendim üstünde T C S var dedik, A B S var dedik, el freni var dedik, gösterge panelinde yeterli bilgi var dedik. Fakat gösterge paneliyle ilgili benim bir beğenmediğim nokta var ki o da şu oldu. Ee, anlık yakıt tüketimi olduğu halde ben ortalama tüketimi aradım, taradım, bulamadım. Var mı yok mu bir şey diyemiyorum. Fakat bu konuda da size bilgi verebilmek adına e, ben kendim e, dört işlem hesabı yaparak ne kadar tükettiğini bulmaya çalıştım. İşte iki yüz T L'lik depoyu sıfırlayıp iki yüz T L'lik benzin aldım. Sonrasında yüz altmış sekiz kilometre gibi bir, bir yol yaptım. Bunu da litre hesabını vurduğunuzda günlük benzin fiyatından efendim üç sekiz üç dokuzlara tekabül etti. Tabi bu karışık bir sürüş. Yani bunun içinde işte buradan Pendik'e giderken gazlama da mevcut. Şehir içinde böyle fıtı fıtı da mevcut. Biraz daha sakin sürüşlerde, e, benzin tüketimini biraz daha aşağı çekmek mümkün. Çünkü X-Max dört yüz ile kıyaslarken aradaki farklardan bir tanesi de böyle yakıt tüketiminin çok yukarıda olmamasıydı. Çünkü X-Max dört yüz kullanıcıları genelde yakıt tüketiminin fazlalığından veryansın ederler efendim. Ee, diğer bir konu titreşimdi. Gene X-Max dört yüz ile kıyasladığımızda titreşimi X-Max dört yüzden oldukça az. Ee, Böyle ağırlığı evirmesi, çevirmesi gene X-Max'ten oldukça kolay. Yani kısacası Kymco, Kymco ki yani dünyanın en büyük üçüncü motosiklet üreticisi. Bu motoru üretirken demiş ki ya abi şu bakalım X-Max dört yüzcüler nelerden şikayet ediyor. Onlara bir ilaç olalım diye düşünmüşler diye tahmin ediyorum. Çünkü X-Max dört yüzde şikayet edilen her şeyi çözmüşler. Ee, tabii iyi yapamadıkları şeyler de olmuş. Ee, bunlardan da bahsedelim. Hep burada malı övmeyelim. Mesela sele altı oldukça başarısız. Yani çok açması oldukça zor. İlla bir iki elinle tutacağım, bir daha çevireceğim bir şey böyle bir tık diye cereyan etmiyor. E, sele altı hacmi de dar. Yani iki kaskı bırak tek kask bile sığdırmak oldukça zor. E, muhtemelen anca açık kask falan sığdırabilirsiniz. Gene beğenmediğiniz yönler ne olabilir? Üstünde bu kadar kötü bir lastikle geliyor olması. Yamaha'yı genelde işte ya bu Battlax'larla göndermeyin şu motorları falan diye şikayet ediyorduk. Ama üzerinde gelen lastikler Battlax'tan bile kötü. Bunu da söylemeliyim. Ee, başka bir eksi ne olabilir? Tabii bunun motorda hiçbir kabahati yok bu eksinin. Ee, fiyatının iki yüz elli C C üzeri motorların ekstra ekstra Ö T V ile vergilendiriyor, vergilendiriliyor olması bu anlamda bir eksi tabii ki. Ee, ama şöyle düşünürsek ya abi ben üç yüz, iki yüz elli C C üzeri bir scooter alacağım. Yani Forza iki yüz elli, X-Max iki yüz elli değil de işte Metropolis istiyorum, D T X üç yüz altmış istiyorum, X-Max üç yüz istiyorum, X-Max dört yüz istiyorum diye düşünülürse fiyatı aslında o kadar da yukarıda kalmıyor. Çünkü bugün artık X-Max üç yüzlere yüz kırk yüz elli bin liralar istiyorlar. sıfır X-Max iki yüz elli olmadığı için şu an yüz altmış sekiz bin liralardan falan satılıyor. Sabah baktım ilanlara. Yani üzerine bir miktar daha ödeyip böyle seyahate de imkan tanıyan dört yüzlük bir scooter almak iyi seçenek olabilir. Zira Kymco'da stok bulmak Yamaha'ya nazaran oldukça kolay. Bayilerde motor var, e, test motoru var. Bugün Cem Motorbike'a gitseniz size test imkanı tanıyor. Ee, e, Kymco artık son iki senedir yeni distribütörüyle birlikte satış sonrası işlerini de çok geliştirdi. Ee, parça bulabiliyorsunuz. Efendime söyleyeyim, ee, ikinci eli hareketli servis imkanı var gibi gibi artıları da var eskiye nazaran. Ee, bunlar da gene Kymco'yu öne çıkaran detaylardan bazıları. Ama, e, tamam, amortisörünü yumuşatsak belki biraz daha çözüm olabilir. Kabul ediyorum ama benim şu an bunu deneme imkanım yok maalesef. E, bir miktar daha yumuşay-, yumuşayacağını öngörüyorum.
E size motoru biraz daha göstermek istiyorum. Biraz sakin kafayla düşünüp acaba atladığım bir şey var mı? Onlardan tekrar bahsetmek istiyorum. Sonra da yavaş yavaş lafı toparlayacağız efendim. Evet, tasarımı falan oldukça agresif. Böyle ledler falan oldukça güzel. Yani Kymco yazısını sökseniz, X-Max deseniz, Forza deseniz buna herkes inanır. Güzel, tasarımını ben çok beğendim. Agresif, sert duruyor. Böyle egzoz sesi falan pata pata, o da çok güzel. Hoşuma gitti. Konforu demin de dediğim gibi arka amortisör konforu çok iyi değil ama e, sele konforu yani bu sınıfta bir scooter'dan bekleyeceğiniz kadar eksisi ya da fazlası yok. Genel olarak detaylar böyle abi. Biraz daha sürüp anlatmak istiyorum. Neden bunu tercih edelim ya da neden etmeyelim diye. Evet, ufak bir mola verdik ve devam ediyoruz. O ne ya? N MAX'in çakması. Mesela motorda gördüğüm eksilerden bir tanesi de dört bin kilometrede bir şeye giriyor olması, bakıma giriyor olması. Yani bu sınıfta bir motor yani minimum altı bin. altı bini de kabul etmiyorum da minimum altı binde girmeli. Ki e, X-Max'ler bildiğim kadarıyla e, on binde bir giriyor. Yamaha beş binde bir ara yağ değişimi tavsiye etse de bakım aralığı on bin kilometre. Yani dört bin kilometrede bir bakım abi bilmiyorum, bana çok mantıklı gelmedi. E, ve bunu eksi olarak saymak zorundayım. Ya Nuri başka neyini beğenmedin diye sorarsanız, yani şunu beğenmedim. E, çok bıçkın, çok güzel gidiyor. E, ve bu e, şehir içinde bu güç insanı bir yerden sonra tahrik etmeye başlıyor. Yani ben bakıyorum N MAX'le almayacağım, alamayacağım riskleri bununla çok rahat alabiliyorum. Niye? Elimin altında güç var. Yani böyle bir aralara girme çıkma hevesi geliyor insana. İşte gazlama hissi geliyor. Yani bilmiyorum abi. <laughs> Yani bu eksi mi lan düdük diye soracak olursanız da ya tahrik oluyoruz abi, hepimiz erkeğiz işte yani nelerden tahrik olduğumuz belli. Diyor ya sendeki bu güç sevdası bizim ağzımız <laughs> yani bu güç sevdası insana riskli anlar yaşatabiliyor. Ee, bunu eksi olarak sayabilir miyim, sayamaz mıyım bilmiyorum. Ama ben genel olarak scooter'ı beğendim. Ee, insanlar fiyatına biraz laf ediyor olsa da bu sınıfta motorların artık bu fiyat bandına oturmuş olması da gayet normal. Maalesef ki e, döviz kurları ve vergilendirme politikası yüzünden. E, dolayısıyla iki yüz iki yüz on bin liralık bir motora abi çok para istiyorsunuz diyemeyeceğim. Çok üzgünüm. Ama makul de diyemeyeceğim. Yani hakkı budur diyelim. Ya elbette hakkı bu değil ama piyasa buraya geldi abi artık. Yani yapacak bir şey yok. Kimsenin de kabahati değil yani. Kimsenin derken senin benim kabahatim değil en azından. Bu işi yönetenlerin kabahati daha çok. Ona da şimdilik elimizden bir şey gelmiyor maalesef ki. Ee, Anlatacaklarım aşağı yukarı bu kadar. Ee, eğer siz de bu motoru düşünüyorsanız, almayı düşünüyorsanız Cem Motorbike'a gitmek suretiyle bir test sürüşü yapabilirsiniz. Ee, orada Cem abi size yardımcı olacaktır. Ee, ellerinde stok da bulunuyor. Yani en azından stok olmasa bile sizi aylarca bekletmeyeceklerdir. Bundan da eminim. Ee, yani en fazla bir iki üç hafta, bir ay içinde motorlar teslim oluyor. Çünkü ben Instagram'dan baktığımda patır patır Downtown, X, X-Town falan şey yapıyorlar, teslim ediyorlar. Ee, tabii bir Yamaha'ya, Honda'ya göre Kymco'nun talebi daha az olduğu için e, dolayısıyla ellerinde stok bulma imkanları da daha rahat oluyor yani. Şu an Yamaha'ydı, Honda'ydı, böyle global markalara, yani global demeyeyim de satış, çünkü Kymco da oldukça global bir marka. Satış rakamları görece diğer markalara göre çok yüksek olan markalarda stok bulmak imkansız. Yani belki size X-Max çok mantıklı geliyordur. Abi buna o parayı vereceğime üstüne otuz daha veririm. İşte şunu alırım, bunu alırım dediğinizi duyar gibiyim. Ee, ama bir de işte abi bugün işte bir arkadaşa X-Max bakıyoruz. yüz otuz altı bin lira listesi var. Ee, ikinci el fiyatı yüz, yüz altmış sekiz mi yüz yetmiş mi? Yani üste ben otuz kırk öderim liste fiyatından diyorsanız tabii ki saygım var. Ama ee, birilerini arada zengin etmiş oluyorsunuz anlamsızca. Umarım bu ikinci el kara borsacılık işleri de azalarak biter. E, tabii bunda bizim insanımızın da çok etkisi var. İşte motoru yüz liraya alıp efendim işte piyasa bu, ben bunu yüz elliye satacağım, yüz yetmişe satacağım diyen insanlar oldukça fazla. E, yani empati yapmak lazım abi. Nasıl siz gidip bir şey almak istediğinizde size böyle bir muamele yapılsın istemiyorsanız siz de bunu yapmayacaksınız. Yani tamam, malınızı ederinden ucuza verin demiyorum da bu piyasayı da el birliğiyle bu hale getiren biziz yani. Dolayısıyla piyasa böyleyken ee, Kymco yazı motorsuz geçirmemek adına iyi bir seçenek olabilir diye düşünüyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Gene de sormak, öğrenmek istediğiniz şeyler varsa konu hakkında sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Tek tek elimden geldiğince okuyup cevaplamaya gayret edeceğim efendim. Ee, Adventure İstanbul'dan bugünlük bu kadar. Başka bir videoda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın efendim.